Bir tane soğanımız var. Soğanımızı küçük küçük doğrayacağız. Bugün elimde doğrayacağım soğanımı. Tabakta değil. Bu şekilde öncelikle yağ koyuyorum. Yarım çay bardağı sıvı yağ koydum. İçerisine soğanımı doğruyorum. Soğanımı doğradım. İçerisine bir miktar tuz koyacağım. Tatlı kaşığıyla yarım tatlı kaşığı gibi tuz koydum. Bu arada küçük bir lahanam var. Onu bu şekilde doğrayacağım. Bu şekilde küçük küçük doğrayacağım lahanamı. Soğanımız kavruluyor. Soğanımıza iki yüz gram kadar kıymamız var. Onu koyduk. Kıyma ve soğanımızı kavuruyoruz. Doğradığımız, küçük küçük doğradığımız lahanamızı koyacağız içine. Evet. Şimdi içerisine doğradığım lahanamdan koyacağım. Evet, lahanamı koydum. Şimdi birazcık çekecek kendini pişince. Evet, kapuskamız bu şekilde alttan alttan bifteklerin altına döküleceği gibi yavaş yavaş karıştırarak pişiriyoruz. Kendini çeksin, tenceremizde eksilsin diye. İçerisine bir tane çok minik bir havuç doğrayacağım. Lezzet için. Arzuya göre doğranır. İstemeyen doğramayabilir. Kapuskama şimdi birazcık salça koyacağım. Bir çay kaşığı pul biber koyacağım. İçerisine birazcık bulgur yıkamıştım. Çay bardağı gibi. Onu da koyuyorum.
Kapuskamın üzerine çıkacak şekilde su koyacağım. Evet. Çok az daha su ilave etmem gerekecek. Evet, biraz daha su koyuyorum. Suyu kapuskanın üzerine çıkacak şekilde ayarladım. Evet, kapuskam pişmeye hazır. Bu şekilde kapatacağım ağzını. Bir süre pişireceğim. Kapuskamız pişti. Altını kapattık. Demlenmeye bırakacağız kapuskamızı. Enfes kapuskam hazır. Afiyet olsun.